İnaltı Mağaramızın ilk 600 metresine gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Bundan sonra bir yaklaşık yine 600 metre ilerisi de var. Ama tabii ki bu yaş şeyden sonra, bu aşamadan sonra, bu noktadan sonra insanların girmesi zorluklar var. Bundan dolayı buraya kadar mağaramız hizmete açık, ziyarete açık. Bundan sonra güvenlik açısından kapalı. Bütün vatandaşlarımızı bu ilginç ve doğa harikası mağaramıza gelmelerini, ziyaret etmelerini bekleriz. Çok gerçekten insanı şaşırtan, hayretler verici bir tabiat harikası.